Değerli izleyiciler, Metropol TV'nin bu haftaki programında yine Fotoğrafların Dili Olsa programında sizleri çok çok gerilere götürmek istiyorum. Bu gerçekten de Denizli'ye kazandırılmış ilk sinyalizasyon yapımının fotoğraflarını görmektesiniz. Bu arada gördüğünüz gibi Delikli Çınar Meydanı'nda çok muazzam bir kalabalık ve belediye başkanımız Hasan Gönüllü ve Almelo'dan gelen heyetler burada da onları da hazır bulmuşlardır. Yani sinyalizasyon meselesi gerçekten de bütün dünyada olduğu gibi Denizli'de de o zaman daha ilk başlamıştı. Herkes merakla nasıl bir şey diye merak ediyorlardı. Eskiden sinyalizasyon yokken meydanlarda bir polis dururdu. Bu polis trafiği idare ederdi. Bir kısmı da bir bidonun içerisinde trafiğin işaretleri olurdu ve üzerinde de yaz günü ise bir şemsiye bulunurdu. Bu şemsiyeden elinde bir düdük ve düdükten el hareketleriyle beraber gel git gel git işaretlerine beraber trafiği idare ederlerdi. Şimdi ikinci fotoğrafa geçmek istiyorum. Bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi sinyalizasyon için belediye başkanımız kurdeleyi kesmek için hazır bulunmakta. Etrafında da yine de belediye personeli, protokol üyeleri ve Almelo heyeti hazır bulundu. Diğer bir fotoğrafa geçmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi millette bir heyecan var. Yani bu sinyalizasyon daha ilk defa görüyorlar. O devirlerde sinyalizasyona alışmamış da milletimiz. Nasıl olacak, nasıl edecek diye bir merak vardı. Yine de Çınar Meydanı'nda olan bu hatıra olarak sakladığım fotoğraflar benim için çok önemli. Tören alanına gelen misafirler başta Denizli Belediye Başkanı Hasan Gönüllü, Almelo heyetinden gelen kişiler ve diğer protokol üyeleri gerilerken görmektesiniz. Bu arada tam sinyallerin verileceği yere doğru gidiyorlar. Ve bu arada kurdeleyi kestikten sonra ilk sinyalizasyon hareketleri başlamış olacaktı. Değerli izleyiciler, fotoğrafta gördüğünüz gibi çok büyük bir kalabalık arasında protokol üyeleri zorlukla geçerek kürsüye doğru gelmeye çalışıyorlar. Böyle kalabalık bir toplantıda mutlaka başkanın da söyleyeceği bazı sözler vardı. Ve onun için zahmetle ve büyük bir kalabalığın arasından geçerek kürsüye geldiler. Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu haftaki programda sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine de bu fotoğrafların devamını sunmak için yine sizlerle beraber olacağım. Şimdilik hoşça kalın.